HepinizeMerhaba arkadaşlar. Cemre Solmaz canlı yayın açmıştı ve canlı yayınında Cemre Solmaz değiştin sen, neden böyle oldu diye soru sordular ve Cemre Solmaz'ın tepkisi.
Bir insanı değişti diye suçlamaktan ziyade önce bir aynaya bakın. Ben dünkü ben miyim diye kendinize bir sorun. Ondan sonra gelin insanlara değiştin deyin. Söyleyeceğim tek şey bu. Gerçekten mutluyum, huzurluyum, gülüyorum, eğleniyorum. Nasıl diyeyim? Yani yaşamdan zevk almaya çalışıyorum. Yaşadığım hayattan gerçekten zevk almaya çalışıyorum. Ve bunu sizlerle birlikte sürdürmeye çalışıyorum. Yani o yüzden çok da fazla söyleyecek bir şey yok gibi. Gene kişisel tercihiniz, istediğiniz şeyi yazıp istediğiniz şeyi söylemek tabii ki de özgürsünüz. Ama insanlar büyüyebiliyor, bunu kabul etmeniz gerekiyor.
Evet. Evet, biraz önce Cemre Solmaz'ın dediklerini duydunuz. Yani zamanla değiştiğini zaten o da kendisi kabul ediyor ve büyüdükçe insanlar değişiyor diyor. Bu doğru. Büyüdükçe insanlar neyi yanlış neyi doğru olduğunu cidden de kafasında kurabiliyor ve düşünebiliyor. Değiştiği konusuna gelirsek değişti mi? Evet, değişti. Eskiden kıyafet konusunda bazı şeyleri giymezdi. Şimdi çok fazla bir şekilde açık giyindiği de oluyor. Makyaj hiç sevmezdi. Şimdi makyajı da çok seviyor. Hani o yüzden zamanla değiştiği zaten doğru. Onun dışında size söyleyeceğim ve gösterebileceğim Cemre Solmaz'ın yurt dışına çıkacağı. 6 ay boyunca bir yurt dışında bir yerde eğitim alarak orada sanırım ya ses eğitimi ya da dil eğitimi alacak. Yurt dışında başka eğitim alacağı pek bir şey yok çünkü. Şimdi o video.
Yani çok yakın bir zaman içerisinde bir 6 aylığına yurt dışına gideceğim büyük ihtimalle. Çünkü sebebi şudur ki, bir saniye şu ruju bir süreyim. Sebebi şu, bir eğitim alacağım. O yüzden.
Videoda bu kadardı. Eğitim alacağını zaten söyledi. Size de gelen videoları da gösterdim. Bir sonraki videonun nasıl bir şey olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.